Yoksul ve nispeten yetenekli bir ressam Suçkin pazarındaki tablo mağazasında gezerken pis bir tablonun önünde durur. Mağaza sahibiyle sıkı bir pazarlıktan sonra cebindeki son parasını verdiğini fark ettiği tabloyu evine götürür. Eve vardığında ev sahibinin kirasını ödemediği için polisle gelip gittiğini ve tekrar geleceklerini oda hizmetlisi Nikita'dan öğrenir. Kirasını ödemek ve biraz da karnını doyurmak için resim yapmaya çalışan ressam, portresini yapacağı kimseyi bulamadığı için bunalırken gözü bir an mağazadan aldığı tabloya ilişir. Tabloda resmedilen portredeki gözler o kadar gerçektir ki önce hayranlık uyandıran bu gözler bir süre sonra ressamı dehşetle korkutmaya başlar. Üzerini örtüyle örtüp biraz uykuya dalar. Üzerini örttüğü tablodan emin olamayınca kalkıp kontrol etmek ister ve örtünün üzerinde olmadığını görüp dehşete kapılır. Bu gözler sanki onu takip ediyordur. Portredeki yüzde o kadar kara ve yanık bir tene sahiptir ki korkutucu bir şekilde bakanı içine çekiyor gibidir. Bir an adam portrenin içinden çıkar ve ressamın yatağının ucuna gelir. Elindeki torbayı döker. İçinden paket paket altınlar saçılır. Bir tanesi tam yanına düşen ressam torbayı alıp sıkıca elinde tutar. Adam tam ona yaklaşırken uyanır. O esnada evin sahibi ve polis gelir. Ressam polise ödeyecek durumunun olmadığını söylerken polis de evin dağınık haline bakarken tabloyu kontrol eder. Tam bu sırada portrenin oyuk tahta kısmından düşen paketi fark eden ressam kimse görmeden paketi saklar ve bunun rüyasında gördüğü altın dolu paket olduğunu anlar. Ev sahibini ve polisi kirayı bugün ödeyeceğine dair ikna eder. Herkes gittikten sonra paketi açar ve ünlü zengin bir ressam olduğunun hayalini kurar. Hemen işe koyulur. Kıyafetlerini, evini yeniler. Kendine hizmetçiler ve çizimler için mankenler tutar. Gazeteye kendi yazdığı ve kendini öven müthiş abartılı ilanlar verir. Bir gün sosyeteden bir kadınla kızının portresini yapıp ünü duyulunca istediği şöhret ve zenginliğe kavuşur. Hatta meslektaşlarını acımasızca eleştiren bir sanat simsarı olur. Zamanla yaptığı portrelerin sıradanlığından sıkılır, şişmanlamaya başlar. Bir zamanlar eleştirdiği sosyedeki, sosyetedeki kendini beğenmiş, yozlaşmış insanlardan biri olur. Bir gün aldığı bir mektupla eleştirmenlik yapmak için gittiği bir galeride eski arkadaşının tablosunu görür. Bir zamanlar onun da şevkle yaptığı, heyecan duyduğu, gerçekten de yeteneğini konuşturduğu, şimdi mazide kalan birbirine benzemeyen portreler yaptığı aklına gelir.
Önce çok beğenip gözlerini dolduran övgüyle bahsettiği bu tablodan biraz sonra içine bir kıskançlık zerresi düşer. Eskisi kadar yetenekli olmadığını, yaptığı tabloların hepsinin çizgisinin aynı olduğunu ve ne yaparsa yapsın fırçasına estetik kazandıramadığını fark eder. Gittikçe çevresinden uzaklaşıp uyumsuz, aksi, somurtkan birine dönüşür. Tüm servetini dünyadaki en iyi tabloları almaya harcar ve eve gelip hepsini parçalar. Böylece dünyada benzersiz fırça darbeleriyle yapılan muhteşem eserlerinden iz kalmayacaktır. Bu buhran ve histeri haliyle yıllar sonra ölür ve tüm eşyaları açık arttırmayla satılmaya başlar. Nihayet bir köşede unutulmuş, gözleri dehşet saçan karanlık tabloya sıra gelince insanlar adeta büyülenmiş gibi birbirleriyle yarışırlar. Bu sırada kalabalıktan biri çıkıp gelir ve tablonun hikayesini anlatmaya başlar. Tabloyu babasının yaptığını, tablodaki Adem'in adamın da oturdukları semtte herkesin çekindiği çok zengin bir tefeciye ait olduğunu söyler. Sebebini ise adamın borç verdiği kimselerin önce muhteşem bir zenginliğe kavuşup ardından kıskançlık, histeri, öfke gibi en kötü duygularla buhranlar geçirip her şeylerini kaybederek öldüklerini söyler. Adamın ölüm döşeğindeyken sonsuza dek yaşamak istediği için babasına bu tabloyu yaptırdığını, hatta babasının da iyi bir insanken nasıl zalim ve kıskanç birine dönüşüp tablo yüzünden başına gelen felaketleri fark etmediğini, manastıra sığındığını ve böylelikle tekrar eski sağlığına kavuştuğunu anlatır. Bu tablonun şeytanın tasviri olduğunu söyler. Babasının ancak İsa Mesih tablosu yaparak bu tesirden kurtulduğunu ve bu tabloyu mutlaka yok etmek, yakmak gerektiğini kalabalığa anlatır. Ancak tam bu esnada tablonun kaybolduğunu, çalındığını fark eder.